Merhaba arkadaşlar. Osman Hoca Dedi ki kanalı takipçileri. Malum epeydir de video atamıyorduk. Bu koronavirüsü nedeniyle dersler aksıyor. Sizler de biliyorum eğitim kurumlarınızda belli bir süre ders göremeyeceksiniz. Bundan dolayı ne yapalım? Tabii ki sosyal medya üzerinden ya da dijital platformlardan dersler işlenecek. Buna bakanlığımız da her türlü sizlere ders anlamında yapılacakları açıkladı. Biz de tabii ki dijital platform üzerinden ders anlatan bir kanal olarak bu süreçte en azından videolarımızdan öğrencilerimizin takip etmesini de istiyoruz. Şu anda hatta 12 sayısal sınıfımdayım ve gençlere soralım. Bu sürede ne yapacağız? Geometri derslerini nasıl takip edeceğiz?
Osman Hoca Dedi ki YouTube kanalından.
Evet, Osman Hoca dedi ki YouTube kanalından ne yapacağız Toprak?
Geometri öğreniyoruz. Geometri öğreniyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, üzücü bir durum biliyoruz. Dünya genelinde küresel bir şey. Bunu bir tatil gibi değil tabii ki. Buradaki ana tema ne? Burada sıkıntımız şu. Yani bunun büyümemesi, yayılmaması, sağlık daha önemli. Bu anlamda hepinize başarılar diliyoruz. Farklı bir durum olursa yine bunu videolarımızla sizlere paylaşacağız. Bu süreçte sizler için yeni videolar da gelecek. Hepinize başarılar diliyorum. Evet, bazı öğrencilerimizin tabi bu konuyla ilgili görüşlerini de alalım. Hacer aynı zamanda bir sağlıkçı öğrencimiz. Bu süreçle ilgili sen ne diyorsun?
Bu süreçte zaten ben hastanede staj yapıyorum ve hastanede de şüpheli vakalar gelmesi sebebiyle artı bir de okulun tatil olması sebebiyle staja gitmiyoruz. 2 haftalık tatilde Osman Hocamızın YouTube kanalındaki geometri videolarından yararlanarak ders çalışmayı planlıyoruz ve onun dışında yine öğretmenlerimizden yararlanmayı düşünüyoruz. Tatil olsa bile. Bu 2 haftalık süreç bize tatil olmamalı. Daha iyi değerlendirip ders çalışmalıyız bence.
Bu arada En Son Adım Kurs Merkezi olarak da sizlere elimizden gelen yardımı vereceğiz. En azından WhatsApp üzerinden sorularınızı da cevaplama bile olsa bu desteği sağlayacağımızı söyleyelim gençlere.
Ve öğretmenimize, Osman hocamıza ve diğer öğretmenlerimize de bize destek verdiği için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Merve çalışkan bir öğrencimiz.
Evet, ben.
Merve, daha da çalışkan nasıl olacaksın bu süreçte?
Şimdi ben düşünün yani arkadaşlar, ben Osman Hoca'nın dershanesine geldiğim halde YouTube'dan yine de Osman Hoca'nın videolarını izliyorum. Çünkü canlı olarak ne kadar <laughs> izlesek de videolarda durdurmak, böyle baştan izlemek falan çok daha yararlı oluyor.
Derste de durdurup baştan alıyoruz Merve.
Evet ama olsun yani 10 defa 15 defa da baştan alamayız sonuçta.
<laughs> Evet, peki sen bu gençlere, sınava hazırlanan arkadaşlarına Böyle disiplinli çalışan bir öğrenci olarak ne demek istersin?
Videolar böyle daha iyi oluyor.
Bu 2 hafta ne yapalım?
Şahsen hani evde çalışacaklar tabii ki de. Sonuçta bir üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Ama dersten sıkıldıkları anda bile bence kitap okumalılar. Çünkü kitap okumanın da bu sınava çok büyük bir etkisi var. O yüzden hani kafalarını dağıtmak isterlerse falan kesinlikle kitap okumaları gerekiyor. Benim tavsiyem bu yönde.
Evet, doğru söylüyorsun.
Size de çok teşekkür ederim. Her türlü dezenfekte çalışmaları falan zaten kurs merkezimizde başladı.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
O yüzden ben çok memnunum ve hiçbir endişem de yok.
Evet. Teşekkür ederiz.
Size ve diğer kuruculara teşekkür ederim, öğretmenlere. Bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Buse'cim sen de bir şeyler söyle.
Merhaba. Aslında söyleyecek pek bir şeyim yok ama zaten Merve çok iyi ifade etti her şeyi. Ben de <clears throat> birçok konuyu sizin kanalınızdan ve sizin videolarınızdan yararlanarak çok iyi şekilde hallettiğimi düşünüyorum.
Evet.
Artı olarak ülke ve şehir olarak özellikle Elazığ olarak zor bir dönemden geçiyoruz.
Aynen. Önce deprem vurdu şehrimizde.
Kesinlikle,
Bu bizim eğitimimizde ufak tefek aksaklar yapsa da toparladık ama arkasından da bu küresel durum değil mi Merve?
kesinlikle. Evet, evet. Bu yüzden bence herkes elinden geleni yapmalı, tedbir olarak ya da çalışma olarak.
Buse?
Bunu söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gençlerimize de böyle söz vermiş olduk. Diğerleri kendine güven olmadığı için konuşmayan arkadaşlarımız da oldu. Ama hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.